Hadi hadi.
Tuğçe'nin sokağa diktiğimiz iki adamdan haber alamıyoruz patron.
Ne demek oğlum haber alamıyoruz?
Telefonlar kapalı. Her yere baktık ama haber yok.
Nasıl yok lan? Nasıl haber yok?
Pardon, pardon. Ee, dün gece bu sokağa kaçan kızı mı arıyorsunuz acaba?
Evet.
Ha. Ee, dün gece Ali Hoca'nın evinde bir çift kadın ayakkabısı gördüm de.
Meczup galiba.
Her evde kadın ayakkabısı olabilir değil mi hanımefendi?
Ali Hoca evli değil. Yalnız yaşıyor. Kimseciği de yok. İyi günler.
Görünürde yoklar. Gittiler galiba. Ben de zaten akşama doğru giderim. Her şey için teşekkür ederim hocam.
Tehlike henüz geçmedi ama.
Hep burada kalacak halim yok ya. Mecbur gideceğim hocam.
Tabii. Ben hatırlattım sadece. Karar sizin.
Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hocam açmayın. Adamlar olmasın. Polise mi haber versek? Ha? Yok yok. Polise haber vermeyelim. Ne yapalım hocam? Hocam.
Sakin olun. Hüdaverdi'dir. Ben çağırmıştım. Hüdaverdi.
Hocam istediğin şarj aletini getirdim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle, hemen geliyorum.
Tamam hocam.
Şarj aleti istemiştiniz.
Teşekkür ederim hocam.
Benim biraz işim var, çıkacağım. Ama Hüdaverdi kapının önünde bekliyor olacak.
Neden ki?
İki adam geldi demiştiniz ya. Başkaları da gelebilir o bakımdan.
Hüdaverdi. Benim burada olduğumu biliyor mu?
Hayır.
Sormadı mı neden bekleyeceğini?
Hüdaverdi gereksiz sorular sormaz.
Ha, bizim sorumuz gereksizdi yani. Ne garip hoca ya.
Ben gelene kadar burada bekliyor verdi.
Tamam hocam.
Hadi.
Sevda neredesin sen? Aklım çıktı geceden beri.
Kimse yok değil mi yanında? Doğru söyle.
Ya yok. Ama gece Uygar geldi.
Pislik herif.
Sevda, neredesin?
Bana bak, kimseye söylemeyeceksin, söz ver.
Ya tamam söylemem ama nerede olduğunu söyle.
Senin evin hemen karşısındaki evde kalıyorum. Hocanın evinde.
Ali Hoca'nın evinde mi?
Sen tanıyor musun ki?
Yo tanımıyorum. Hiç tanışmadım ama mahallede herkes saygıyla bahsediyor adamdan.
Çok acayip bir adam. Gizemli biri.
Sevda. Bak lütfen dikkatli ol. Uygar'ın adamları hala etrafta dolaşıyor. Annem de geceden beri seni arıyor zaten.
Kapıda bir adam var patron.
Kim olursa olsun. Evi basıp kızı alacağız. Yürü.
Aa araba. İkinci araba. Buyurun, kime bakmıştınız? Hocam yok. Çekil kenara. Çekilmem hocam, burada duruyor.
Bir ses geldi. Ben annemi ararım sonra.
Kapıyı yumruklamasana kardeşim. Burada zil var, zili çal. Hocam evde yok. Ya kardeşim yavaş, kapıyı kır.
Allah'ım.
Ya kapıya niye? Ya kapıdan ne istiyorsun? Ya ne yapıyorsun? Kapıyı kıracaksın ya. Kapıdan ne istiyorsun?
Çekil, çekil, çekil.
Aa kapıyı kırdı.
Sevda!
Ne oldu, yoruldun mu?
Sevda! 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 Sevda neredesin? Gel buraya, gel.
Bırak!
Gel buraya.
Bırak pislik herif, bırak!
Yürü gidiyoruz dedim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ya seni kimse elimden alamaz. Yürü gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum, gitmiyorum, defol git.
Ya senin ne işin var bu evde? Kim bu hoca? Kimse benim sevgilimi saklayamaz. Bunun hesabını soracağım ondan. Yürü.
Senin sevgili falan değilim. Defol git. Defol.
Yürü.
Gelmiyorum, bırak.
Yürü gidiyoruz dedim.
Bırak. Bırak beni böyle kötülemezsin, bırak.
Yürü. Anlaşıldı.
Bırak.
Güzellikten anlamayacaksın sen beni ki.
Bırak. Bırak.
Yürü.
Ya bırak, bırak. Ya, bırak. Bırak beni böyle kötülemezsin, bırak.
Hadi. Hadi. Bin şu arabaya hadi.
Bırak.
Yürü diyorum.
Ya.
Aa, hırsız Ali Hoca'nın evinden çıktı.
Bırak, bırak.
Geç şu arabaya. Geç. Geç şu arabaya. Tamam sakin ol. Geç şu arabaya. Geç. Geç şu arabaya. Hadi.
Zorla götürüyorlar.
Adam kocası zaten. Zorla da olsa götürecek tabii.
Yok yani kocası. Kovardası o.
Lütfen Sevda. Hadi lütfen.
Bırak.
Oğlum Ali Hoca nasıl böyle bir şey yapar lan? Aklım almıyor.
Herkesten beklerdim, Ali Hoca'dan beklemezdim bunu ha. Vay be.
Geç arabaya. Bin diyorum. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Çabuk, çabuk. Tamam, tamam. Sakin ol.
Gördün mü kendi gözünle?
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Ben de seni bekliyordum, çıkacaktım. Bilgisayarın hazır, hiçbir sorun kalmadı. Formatta attım.
Borcumuz ne kadardı hocam?
Bu seferlik yok.
Olur mu hocam?
Olur olur. Bu seferlik olur.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ ol.
Hadi, hadi.
Evine kapattığın kızı sahipleri alıp götürdü.
Hüdaverdi.
Affet hocam. Kapını kırdılar. Engel olamadım. Engel olamadım hocam, affet.
Tamam kardeşim, tamam.
Kapını kırdılar hocam. Engel olamadım, affet hocam.
Tamam kardeşim. Tamam.